Tarihinin en kötü sel felaketlerinden birini yaşayan İspanya'da ölü sayısı 158'e yükseldi. Hala kayıplar var. Bilançonun daha da ağırlaşmasından endişe ediliyor.
Üst üste yığılmış otomobiller, enkaz yığınları ve çamur deryası. İspanya'da sel felaketinin yol açtığı yıkım büyük. Yaşanan yıkım uydu fotoğraflarına yansıdı. Ölü sayısı artarken felaketin nasıl meydana geldiğiyle de ilgili bilgiler netleşiyor. Selden en çok etkilenen Utiel kasabasında Magro Nehri'nin yatağından taştığı ve 3 metreyi bulan suyun bölgede tek katlı evleri bastığı belirtiliyor. Kasaba halkının nüfusunun çoğunluğunun yaşlılardan oluştuğu, bu nedenle kaçmaya fırsat bulamadıkları söyleniyor. Selin vurduğu Valencia bölgesinde köprüler, otobanlar ve demir yolları hasar görmüş durumda. Ulaştırma Bakanı Oscar Puente, doğu bölgelerinde hasar gören yolların 80 kilometreyi bulduğunu söyledi. Yolların büyük bölümü otomobillerin yığılması sonucu kapandı. İspanya'nın narenciyesinin 3'te 2'sinin yetiştiği bölgede tarım arazilerine de su bastı.
Dükkanlar, süpermarketler, okullar, arabalar, her şey zarar gördü. Çok uzaklardan arabalar buraya sürüklendi. Bu inanılmaz.
Selin vurduğu bölgelerde bir yandan arama çalışmaları sürerken bir yandan da temizlik çalışmaları yürütülüyor. Muhalefet felaket nedeniyle merkezi hükümeti suçladı. Merkezi hükümetin bölge halkını uyarmakta geç kaldığı, bu nedenle ölü sayısının arttığı yönünde eleştiriler yöneltildi. Merkezi hükümet ise uyarı yapması gerekenin yerel yönetimler olduğunu söylüyor. Valencia bölgesinin 8 saatte bir yıllık yağışı aldığı belirtiliyor. Yaşanan felakette küresel ısınmanın etkili olduğuna da dikkat çekiliyor.